Bugün Ejderhalar Berk'in Binicilerinin ikinci sezonuyla karşınızdayım. Ve bu sezonda hızlı ve keyifli bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Ama videoyu geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizden tek ricam sadece videoya like atmanız ve eğer kanala abone değilseniz abone oluvermeniz. Şimdiden teşekkür ederim. Artık lafı daha fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. İkinci sezonun ilk bölümünde bizim çocuklar eğer düşmana yakalanırlarsa çenelerini sıkı tutabilmek için eğitim yapıyorlardı. Balık ayak ise bu durumda biraz zorlu anlar yaşıyordu. Neticede ise eğitim bitti ve herkes dağıldı. Ama Hıçkıdık babasının yanına gittiğinde moralmanlarını düşürecek haberi aldı. Babası bir haftalığına ejderhaların uçmasına yasak getirdi. Çünkü geçen sezonlarda Hıçkıdık başına buyruk hareketler yaptığı için biraz sıkıntılı anlar yaşamıştı ve babası da onu korumak istiyordu. Hıçkıdık ise babasının otoritesini sarsmamak için bir süre onun kurallarına uymaya çalıştı. Arkadaşları da buna dahil oldu. Ama sonunda kendine hakim olamadı ve dişsizle bir gece turuna çıktı. Ama o sırada Astrid onu gördü. O da her şeyi öğrendi. Ama tabii bu iş orada bitmedi. Tüm takımı topladılar ve Ejderha Uçuş Kulübü isminde bir kulüp kurdular. Tabii babasından gizli gizli. Kimseye görünmeden gece vakti uçmaya çalışıyorlardı. Ama bu küçük gezilerden birinde babasının da kendi kuralını kırdığını ve ejderhasıyla uçtuğunu gördü. Ondan saklanmaya çalıştılar ama arkadaşlarından biri yakalandı. Babası onu sorguya çekti ama çocukcağız bu sefer ağzını sıkı tuttu ve arkadaşlarını ele vermedi. Onlar bu işlerle uğraşırken Südüklü Berke kovulmuşların geldiğini söyledi. Herkes telaşa kapıldı. Hıçkıdık babasına gitti ve tüm köy ayaklandı. Ejderhalar takımı kovulmuşların gemisine doğru yolculuğa çıktı. Oraya gittiklerinde çatışma başladı ve nihayetinde onları geri püskürttüler. Hatta onlar bile bu işin bu kadar kolay olmasına şaşırdı. Ama nihayetinde onlar kazanmış gibi görünüyordu ve mutlu mesut evlerine geri döndüler. Sonra da reis koyduğu kuralın saçmalığının kendi de farkına vardı ve ejderhaların uçma yasağını kaldırdı. Her şey tatlıya bağlanmış gibi görünürken bölümün son sahnesinde aslında o kovulmuşlar gemisinin bir şaşırtmacı olduğunu ve başka bir gemiyle başka plan yürüttüklerini gördük. Hain küfleğin sayesinde kovulmuşlar adanın alt taraflarında bir mağaranın içine ölüm fısıltısı ejderhasının yumurtalarını koydu. Onlar yumurtadan çıktığında adada kaos başlayacaktı ve her yer yerle bir olacaktı. Sonraki bölümde bizim çocuklar yine Berk'in etrafında dolanan bir kovulmuşlar gemisinin peşindeydi. Ama hiçbir şekilde gemiyi yakalayamıyorlardı. Gemi sanki fazlaca hızlı gibiydi. Balık ayak ve ejderhası ise bizimkileri biraz daha yavaşlatıyordu ve bu durumda takımı biraz gıcık ediyordu. Balık ayak ise siz devam edin, biz köfteyle birlikte burada bekleriz ve etrafı gözleriz dedi. Anlayışlı bir çocuktu ve pek de efendiydi. Diğerleri kovulmuşların peşindeyken balık ayak ve ejderhasının da morali biraz bozulmuştu elbette. Bu yüzden kendilerine biraz fazla yemeği verdiler ve biraz hazımsızlık çekmeye başladılar. Ardından bu mide ağrısından kurtulabilmek için Geyrik'in yanına gittiler. Dayı ikimizin de anası ağladı, şu işe bir çare bul dediler. Geyrik ise yılların tecrübesiyle balık ayağın ejderhasının midesini rahatlattı ve ejderha tüm midesini yola boşaltıverdi. Bu durum onların rahatlamasını sağladı. Sonraki sahnede kovulmuşları gördük. Köyün altına bıraktıkları yumurtalar çatlamış ve yerin altında bir sürü köstebek yuvası açmıştı. Yani aslında köyün etrafına bu durumu kontrol etmek için gelmişlerdi. Ama yumurtalardan birinin biraz farklı olduğunu görünce sıkıntılı işler olabileceğini düşündüler ve kendileri de korkup oradan kaçıp gittiler. Sonra da tekrardan sahne değişti ve bizim çocuklar hep birlikte bir araya geldi. Hemen ardından da Geyrek elinde bir kılıçla çıka geldi. Bu kılıcın ne kadar hafif ve bir o kadar da sağlam olduğunu bizimkilere gösterdi.
Ve onu balık ayağın ejderhasının midesinden çıkan lavdan yaptığını söyledi. Yani bu metal fazlaca güçlüydü ve herkes o metalden yapılmış silahlar istemeye başlamıştı. Geyirik balık ayaktan yardım istedi. Bu metalden daha fazla yapmalıyız dedi ve balık ayak bu yüzden kendini biraz önemli hissetmeye başladı. Çünkü herkes bu metali talep ediyor ve bunu yapabilecek tek kişi balık ayak ve ejderhasıydı. Tabii bir süre işler yoluna gitse de sonunda ejderhanın lavı tükendi. O lavı tekrardan oluşturabilmek için taş karışımları yedirmeye çalıştılar hayvana. Ama hiçbir şekilde o metalin tekrardan aynısını yapamadıkları için bizimki biraz hüsrana uğradı. Ama sonra hıçkıdığın gelmesi ve onu teselli etmesiyle birlikte balık ayak metal işini bıraktı ve takıma geri döndü. Tabii bu sırada Berk'in etrafında hala bir kovulmuşlar gemisi vardı. Nihayetinde hıçkıdık ve balık ayak onu buldu ve onların gemisini batırdı. Bu başarıyla da birlikte oradan mutlu bir şekilde ayrıldılar. Bu maceranın ardından bir sonraki gün takımımız Astrid'in planladığı bir eğitime başladı. Hepsi bir adaya gitti ve ejderhalarını kullanmadan hayatta kalmaya çalıştılar. Her biri dağıldı ve kendi yoluna ilerledi. Ama Hıçkıdık bu yolun sonunda bu terk edilmiş adada Hançur'la karşılaştı. Hançur onu gördüğüne fazlaca sevindi. Çünkü önceki sezonda anlatmıştım. Bizimkiler Hançur'u köyden yollamak için ejderhalar saldırısı gibi bir şey tezgahlamışlardı. Ve Hıçkıdık bu yolda Hançur için bir kahraman gibi görünmüştü. Yani bu yüzden Hançur onu gördüğüne sevindi. Tabii bizimki onun neden burada olduğunu merak etti. Meğerse ejderhalarla savaşma konusunda kendini biraz daha eğitmek için bu arkadaş bu adaya ejderha avlamaya gelmişti. Bizim Hıçkıdık ise kendi amacını sakladı. Hançur onun ejderhalarla olan ilişkisini bilmiyordu. Hıçkıdık bunu saklamak için elinden geleni yaptı. Hançur'la ilerledikleri yolda diğer takım arkadaşlarıyla da karşılaştı ve sanki hiçbiri birbirinden haberdar değilmiş gibi davranmaya başladılar. Çünkü Hançur'u böyle kandırmaları gerekiyordu. Bu sırada ters cevizde bizimkilerin ejderhalarına göz kulak oluyordu. Ama o uyuyakaldığı bir sırada ejderhalar mağaradan kaçtı ve sahiplerini bulmaya gittiler. Dişsiz de hıçkıdığı buldu ama Hançur dişsizi yani gecenin öfkesini gördüğünde çılgına döndü ve ona saldırmaya başladı. Hıçkıdığa gel bu işi birlikte bitirelim dedi. Ama hıçkıdığın artık çıkarı kalmadı ve olayları durdurmak için Hançur'a gerçekleri gösterdi. Bunu yapmana izin veremem dedi ve dişsize bindi. Tabii deli Hançur bunu görünce dellendi ve bizimkiyle kapışmaya başladı. Sonra da arkadaşları da geldi. Hançur'u tepelediler ve ardından adadan uzayıp gittiler. Ama Hançur deli ve kindar bir eleman olduğu için ilerleyen bölümlerde başımıza harbiden bela olacak gibiydi. Neyse bu belanın ardından da bir sonraki gün bizimkilere yeni maceralar karşıladı. Macera dediğimizse Geğiri'yi banyo yaptırmaya zorlamaktı. Çünkü bu eleman çok uzun zamandır duş almıyordu ve boktan kokusu tüm halkı rahatsız ediyordu. Bizim çocuklar da onu banyo yaptırmak için zorluyordu. Ama tam yakaladık, bu işi başardık derken köyün kuyusundaki suyun tükendiğini gördüler. Tabii Hıçkıdık hemen bu olayı incelemek için kuyunun içine girdi. Ama onu taşıyan ip kopunca kuyunun dibine kadar düştü ve suyun tamamen çekildiğini gördü. Ama biraz daha ortamı incelediğinde ejderha yumurtalarına ve kovulmuşların arması olan birkaç sandığa rastladı. Duvarlarda gördüğü deliklerle de birlikte neler olduğunu ufaktan anlamaya başladı. Önceki bölümlerde anlatmıştım. Kovulmuşlar küflek haininin yardımlarıyla Berk'in altına fısıldayan ölümlerin yumurtalarını koymuşlardı. İşte bu bölümde bu yaratıklar yumurtalarından çıkmış ve köyün altını talan etmeye başlamışlardı. Su da bu açtıkları kuyulardan biri yüzünden çekilmişti yani.
Hıçkıdık bu tünellerde ilerlerken fısıldayan ölümlerle karşılaştı. Bu ejderhaların sayısı harbiden fazla olduğu için bizimki kaçmaktan başka çare bulamadı ve kaçış başladı. Neticede fısıldayan ölümlerin birçoğu yerin altından çıktı ve köye saldırmaya başladı. Hıçkıdık ve arkadaşları onları durdurmak için elinden geleni yaptı. Ama sonrasında işler daha da kötüye gitti ve yerin altından devasa, beyaz renkte ve daha korkutucu bir görünümde olan farklı bir fısıldayan ölüm çeşidi çıktı ve devasa boyutuyla bizimkileri fazlaca korkuttu. Bizimkiler bu ejderhalarla kapışırken haddinden fazla zorlandı. Ama Hıçkıdık nihayetinde onun bir zayıf noktasını anladı. Işığı kullanarak onu sürekli kendine çekti ve adadan uzaklaştırdı. Savaş sırasında bu ejderha yaralandı ve diğer küçük fısıldayan ölümlerle birlikte bu ejderha uzaklaştı gitti. Yani bizimkiler bugünlük galip geldi ama Hıçkıdık bu ejderhanın tekrardan günün birinde geri döneceğini ve başlarına bela olacağını çok iyi biliyordu. Neyse, bir sonraki bölümde on yılda bir kere gerçekleşen bir şey yaşanacaktı. Uçan kabus adında bir ejderha köye gelecek ve ortalığı karıştıracaktı. Kuzey ışıkları gibi bir hava olayı gerçekleşecekti ve bu durumda bu ejderhayı köye çekecekti yani. Yıllar önce bu olay gerçekleştiğinde Astrid'in korkusu olarak çağrılan amcası bu ejderha ile yüzleşmiş ama karşısına çıktığında dona kalmıştı. Yani bu ejderha harbiden korkutucuydu. Ama Astrid'in ailesinden biri bu durumu yaşadığı için herkes onun amcasının dona kaldığından bahsediyordu ve bu durum bizim kızı hiç memnun etmiyordu. Bu yüzden bu ejderhayı gördüğü gibi indirmeye çalışacaktı yani. Neyse, sonrasında akşam olduğunda bu gökyüzü olayı başladı. Ardından herkes bu korkutucu ejderha gelecek diye evlerine kaçtı ve kendilerini kapadılar. Ama Astrid evine girmedi. Çünkü o ejderhayı bulduğunda onu indirecek ve ailesinin adını aklayacaktı. Ama tabii Hıçkıdık da onun böyle bir hareket yapacağını bildiği için Astrid'in yanına gitti ve bu işte birlikte ilerlediler. Neticede ise bu ejderhayla karşılaştılar. Astrid hemen onu indirmek için atıldı. Ama o da amcası gibi dona kaldı. Ama sonrasında neden dona kaldığını anladık. Meğerse bu ejderhanın düşmanına salgıladığı bir kimyasal varmış. Bu da karşıdaki kişinin kısa süreliğine felç olmasına sebep oluyormuş. Yani bizim kızın amcasının korkak olduğu falan yokmuş. Ardından o da kendine geldi ve Hıçkıdık'la birlikte ejderhayı tekrardan kovalamaya başladı. Sonra da bu ejderhayı köye ulaşmadan önce durdurmaya çalıştılar. Biraz düşündüler. Bu ejderha neden on yılda bir sürekli aynı yerden geçip de köye ulaşıyor dediler. Ve neticede araştırmanın sonunda bir nehre ulaştılar. Nehir on yılda bir gerçekleşen bu gökyüzü olayı yüzünden parlamaya başlıyordu ve bu nehir bu ejderhanın ilgisini çektiği için ejderha da sürekli bu rotayı takip ediyordu ve yolun sonu köye çıkıyordu. Bizimkiler bu durumu düzeltmek için ejderhayla biraz cebelleşti ve nehrin yolunu değiştirmeye çalıştı. Neticede bunu başardılar ve ejderhadan kurtuldular. Sonra da bu güzel haberi tüm halkla paylaştılar ve bu bölümde başarılı bir şekilde son buldu. Bir sonraki bölümde kovulmuşlar ejderha yumurtalarını koydukları yeri kontrol etmek için geldiler ve başarısız olduğunu fark ettiler. Kovulmuşların lideri Alvin bu planı yapan Küflek olduğu için ona fazlaca kızdı ve tehditler yağdırmaya başladı. Ama korkak Küflek yeni planıyla hayatını kurtardı ve Alvin'e yeni bir fikir verdi. Bu tünelleri kullanacaklar ve Berk'in altında gizlenip onları gözetleyeceklerdi. Onlar bu planlarla meşgulken bizim çocuklar ise aralarında biraz münakaşa ediyordu. Millet birbiriyle kim daha iyi ejderha eğiticisi diye tartışıyordu. Hıçkıdık ise yapmayın etmeyin çocuklar diyordu. Ama kimse onun lafını dinlemedi ve neticede bu yarışma başladı. Her biri küçük birer ejderha aldı ve kim bu ejderhaları iyi eğitirse yarışmanın galibi o olacaktı. Neyse, bir sonraki gün herkes eğittiği ejderhasını getirdi ve kapışma başladı. Ama bu sırada Alvin ve adamları onları izliyordu. Bizimkiler kendi aralarındaki tartışmayı sürdürürken Balık ayağın ejderhası yabancı biri olduğunu fark etti ve kovulmuşların üstüne doğru ilerledi. Onları fark ettiğinde biraz ses çıkarmaya başlayınca bizim çocuklar da olanları gördü ve hemen olaya müdahale etti. Ama kovulmuşlar balık ayağın ejderhasını yakaladı ve onu kaçırdı. Tabii çocuklar hemen onların peşine düştü. Ama balık ayağın ejderhasına zarar vermeden bu durumu başarmaları gerekiyordu. Bu yüzden o eğittikleri küçük ejderhaları da kullandılar ve o ejderhalar sayesinde balık ayağın ejderhasını kurtardılar. Tabii kovulmuşları da suyun dibine gömdüler ve yine galip çıktılar. Bir sonraki bölümde takım yine iş başındaydı. Yakınlarındaki tüm adalara gidiyorlar ve oradaki ejderhaları adalarına göre sınıflandırmak için renklerle işaretliyorlardı. Ama sonrasında gittikleri adalardaki ejderhaların orada olmaması gereken ejderhalar olduklarını fark edince diğer arkadaşlarıyla iletişime geçtiler ve hep birlikte toplanıp neler olup bittiğini çek etmeye başladılar. Sonra da işleri daha iyi araştırmak için diğer ejderha adalarına gittiler ve birçok adanın ortadan kaybolduğunu gördüler. Yani ejderhaların kendi alanlarını terk edip başka adalara gitmelerinin tek nedeni yaşadıkları yerin yok olmuş olmasıydı. Tabii çocuklar hala bu olayları anlamlandıramıyordu ama sonraki vakitlerde her şey anlam kazanmaya başladı. Çünkü tekrardan yolları ölüm çığlığıyla karşılaştı. Bu dev ejderha tüm adalara gidiyor ve adaların altını talan ediyordu. Bu yüzden adalar batıyor ve ejderhalar evsiz kalıyordu. Ölüm çığlığının izlediği rota ise sonunda Berk'e çıkıyordu. Yani bizimkiler onu durdurmak zorundaydı. Tabii bu daha da zor olacaktı. Çünkü ejderha son gördüklerinden çok daha fazla büyümüştü ve devasa bir hale bürünmüştü. Ama yapacak bir şey yoktu. Bizimkiler onunla cebelleşmeye başladı ve kısa süreliğine yenilgiye düştüler. Ama balık ayağın parlak zekası sayesinde çocuklar diğer vahşi ejderhaları kullanmayı başardı ve bir sürü ejderhalar toplayıp bu devasa ejderhaya saldırdı. Tabii her ne kadar büyük olsa da ölüm çığlığı da bu kadar ejderhayla başa çıkamazdı. Bu yüzden bir süreliğine kaçtı gitti ve çocuklar bu görevden de alınları ak bir şekilde çıktı. Sonraki bölümde Berk'teki iki kişi kaybolmuştu ve çocuklar onların arayışına girmişti. Sonunda ise onları buldular. Bir buzdağının yanında Hançur'un adamlarıyla savaşırken. Tabii hemen olaylara müdahale ettiler ve Hançur'un adamlarını kaçırdılar. Sonra da neler olduğunu anladılar. Hançur'un elemanları bu buzdağının içinde bir ejderha bulmuştu ve onu oradan söküp almaya çalışıyorlardı. Bu iki Berkli de o anda orada olunca elemanlar bizimkilere saldırıyor işte. Neyse Hıçkıdık ejderhayı görünce hemen onu tanıyor ve Hançur'un adamlarının neden o ejderhayı istediğini de anlıyor. Çünkü bu ejderhanın türü Hançur'un topluluğunun simgesiydi. Bayraklarında bile bu ejderhanın bayraklarında bile bu ejderhanın resmi vardı. Neyse sonrasında Hıçkıdık bu ejderhayı oradan söküyor ve ejderhaların yardımıyla onu Berk'e götürüyor. Ve ardından kısa süreliğine olanları babasına anlatmak için buzun içindeki ejderhayı ikizlere ve sülüklüğe emanet edip gidiyor. Ama geri döndüğünde işlerin karıştığını görüyor. Dangalak ikizler ejderhayı patlatmış ve onu serbest bırakmışlardı. Tabii durum böyle olunca ortalık karıştı ve çocuklar onun peşine düştü. Bu ejderha fazlaca güçlüydü. Yıldırımları kendine çekip onun enerjisini kullanabiliyordu. Yani bizimkiler için zorlu bir görev olacaktı. Ejderhanın peşinde onunla çok zorlu zamanlar geçirdiler. Ve bununla da kalmayıp bu sırada Hançur ve adamları da ortaya çıktı ve ejderhayı alabilmek için bizimkilere saldırdı. Zaten önceki bölümlerdeki olaylar yüzünden artık Hançur bizimkilere düşmandı. Çocuklar onlarla da biraz cebelleştikten sonra ortamdan biraz uzaklaştı ve ejderhayı takibi sürdürdü. Sonunda Hıçkıdık ve bu ejderha kapışırken Büyük bir patlama gerçekleşti ve herkes bir yere savruldu. Yıldırımları kullanan bu ejderha bile baygınlık geçirdi. Ama sonrasında sinsi kovulmuşlar ortaya çıktı ve bu ejderhayı yakalayıp ortamdan uzayıp gittiler. Tabii tüm olanlara bizim ikizler de şahit oldu ve onlar da kovulmuşları takip almaya başladı. Hıçkıdık kendine geldikten sonra ikizleri bulamadığı için her yerde onları aramaya başladı. Arkadaşları da ona yardımcı oldu ama herkes yorgun düştü. Ama Hıçkıdık onları yalnız bırakamazdı. Bu yüzden tek başına takibe devam etti. Bu sırada biraz aklını kullandı ve ikizlerin o ejderhayı takip etmiş olabileceğini düşündü. Bu yüzden yıldırımları izlemeye başladı. Yıldırımların onu o ejderhayı götüreceğini biliyordu ve sonunda da öyle oldu. Ama yolu en sonunda Kovulmuşlar adasına çıktı. Biraz ortamı araştırırken ikizlerle de karşılaştı ve tüm olanları anladı. Kovulmuşların ejderhayı kaçırdığını gördü ve onları izlemeye devam edince işlerin detayını daha da anladı. Çünkü bu arada Hançur ve adamları da oraya geldi ve kovulmuşlarla bir işbirliği içinde gibi görünüyordu. Ters Ceviz bu arada casus olarak içeri bile sızdı. Herkes kendi çıkarı için bir anlaşma yapıyordu ama ne kovulmuşlar ne de Hançur'un tarafı birbirine tam anlamıyla güvenmiyordu. Neticede anlaşma toplantısı bitti ve herkes dağıldı. Hıçkıdık ise kimse yokken ejderha arenasına gidip o ejderhayı kurtarmak istiyordu. Ama gittiğinde ejderhanın orada olmadığını gördü. Sonraki sahnede de ne olduğunu anladık. Meğerse Hançur kovulmuşlara güvenmediği için ejderhayı kendi kaçırmıştı ve adadan ayrılıyordu. Ama kovulmuşlar hemen bunu fark etti ve onun önünü kesti. Ardından aralarında kapışma başladı ve kovulmuşların lideri Alvin bu savaşın kaybedeni oldu. Bu sırada Hıçkıdık da ortaya çıktı ve onu durdurmaya çalıştı. Ama Hançur ejderhanın kontrolünü eline aldı ve bizimkisiyle savaşmaya başladı. Ama netice onun için pek iyi olmadı ve ejderhanın gücü onu çarpıverdi. Ama serbest kalan ejderha Hıçkıdık'a saldırmayı bırakmadı ve onu takip etmeye başladı. Hıçkıdık ondan kurtulmak için ejderhayı bir buzdağına çekti ve sonunda ikizlerin yardımıyla da birlikte ejderhayı tekrardan dondurdu ve onu uzun bir yolculuğa uğurladı. Bölümün son sahnesinde ise Hançur'un nefret dolu suratıyla bu bölümde sonlandı. Sonraki bölümde ise takımımız ölüm çığlığını arıyordu. Çünkü onun yerini teyit etmek ve böylelikle Berk'e gelip gelmediğini kontrol etmek istediler. Ama bu arayış içindeyken kanadını kayaların altına sıkıştıran bir kazan ağzı ejderhasına rastladılar. Onu bu kötü durumdan kurtarmak ve özgürlüğüne kavuşturmak istediler. Ama bu ejderha fazla saldırgan olduğu için artık onu kaderiyle baş başa bırakmak istediler. Ama kendi ejderhaları bile buna izin vermedi ve o kazan ağzı kurtarmak zorunda olduklarını anladılar. Tabii bulundukları ada başka saldırgan bir ejderhanın yuvası olduğu için bu işlemi hızlı bir şekilde halletmeleri gerekiyordu. Ejderhayı sakinleştirmek için ise onu eğitmeyi düşündüler. Ters Ceviz saçlarına bakım yapmak için sürekli balık yağı sürüyordu. Kazan ağzın bu koku hoşuna gitti ve onunla yakınlaşmaya başladı. Yani bu durumda eğitim için en uygun kişi Ters Ceviz oldu. Kızcağız ejderhayı oyalarken takımımız ise ejderhanın kanatındaki kayaları kaldırıyordu. Bu sırada diğer saldırgan ejderhalar da geldi ve onlarla savaşmak zorunda kaldılar. İlk aşamada onları geri püskürtmeyi başardılar. Ama bu ejderhaların daha büyük bir grup haline geri döneceğini biliyorlardı. Bu yüzden ellerini çabuk tuttular, kayaları kaldırdılar ama ejderhanın kanadının kırıldığını anladılar. Tabii onu tedavi etmek için farklı bir yola başvurdular ve kanadını birkaç ağaçla desteklemeye çalıştılar. Sonunda bunu başardılar ve adadan ayrıldılar. O ejderha da özgürlüğüne kavuştu. Yani bu bölümün sonunda herkes mutlu mesut bir şekilde hayatına devam etti. Sonraki bölümde çocuklar kapalı kapıların ardında eğitimlerine devam ediyorlardı. Çünkü dışarıda dondurucu bir soğuk vardı ve dışarıda eğitim yapmak pek de sağlıklı görünmüyordu. Hemen sonrasında Hıçkıdık'ın babası geldi ve gelmesi gereken Tacir Juan'ın hala gelmediğini söyledi. Dışarıdaki soğuk yüzünden bu geceyi atlatamaz. Kesin başına bir iş gelmiş olmalı dedi ve birinin onu kurtarmak için gitmesi gerek dedi. Tabii bu kapalı ortamdan sıkılan Hıçkıdık bu kurtarma görevine gitmek için talip oldu ve tek başına tüccarı kurtarmaya gitti. Sonra zaten tüccarın neden gelemediğini anladı. Çünkü neredeyse tüm deniz buz tutmuştu ve teknenin bu yolda ilerlemesi mümkün değildi. Arayışın nihayetinde onu buldu ve tüccarla birlikte köye geri döndüler. Ama döndüklerinde köyde hiç kimseyi bulamadılar. Balık ayak haricinde. Tabii hemen ne olup bittiğini ondan öğrendik. Meğerse bizimkilerin yokluğunda uçamayan ama çok hızlı hareket edebilen bir ejderha türü köye gelmiş ve yiyecek tüm şeyleri çalmaya çalışmış. Ve tabii insanları da kuyruklarındaki zehir sayesinde uzun süreliğine felç bırakmış. Kurtulanlar ise bir bölgede toplanmış. Yani kasabanın boş olma nedeni buymuş. Neyse Hıçkıdık hemen diğerlerinin yanına gidiyor ve babasının da felç olduğunu görüyor. Ardından arkadaşlarıyla bu ejderhalardan kurtulmanın bir yolunu arıyor. Ve nihayetinde aklına bir fikir geliyor. Bu ejderhalar gündüzleri uyuyup geceleri ortaya çıkıyordu. Yani gündüz vakti uyudukları bir yer vardı. Ve tüm bu ejderhalar sadece tek bir ejderha tarafından kontrol ediliyordu. Bizimkiler ise o lider ejderhayı yakalayacak ve bu ejderhaları uzak bir yere çekecekti. Nihayetinde planı hayata geçirdiler. Biraz zorluklarla karşılaştılar ama bu ejderhaları adadan sürmeyi başardılar. Böylelikle bir zorlu görevin daha üstesinden geldiler. Sıradaki bölümde ejderhalar takımı kötü durumlar için tatbikat yapıyorlardı. Ama bu sırada Astrid ve Sülüklü'nün anlaşmazlıkları yüzünden biraz ortalık karıştı ve takımın lideri olaraktan bizim Hıçkıdık'ın başı biraz belaya girdi. Tabii o da gidip acısını takımdan çıkardı ve reisin verdiği cezayı hep birlikte üstlenmiş oldular. Küfleğin eski tarlasını yenilemeleri gerekiyordu. Ama bu işteyken bile yine de Astrid ve Sülüklü'nün anlaşmazlıkları yüzünden yine ortalık karıştı ve Hıçkıdık çileden çıktı. Astrid ve Sülüklü savaşırken artık ejderhaları bile onlardan etkilenmiş ve birbirleriyle savaşıyor gibi görünüyordu. Ama balık ayak bir gariplik olduğunu fark etti. Sülüklü ve Astrid birbirleriyle savaşsa bile ejderhalar buna karışmazdı dedi. Yani onların savaşı bir garipliğin delaletiydi. Hıçkıdık Astrid ve Sülüklü'nün naletliğiyle uğraşırken balık ayak ise bu işi araştırıyordu. Ve neticede o tarlada toprağın altında ejderha kökü denilen bir ota rastladı. Yani ejderhaların birbirleriyle kapışmasının tek nedeni bu ejderha kökü denilen şeydi. Neyse sonraki sahnelerde bu iki arkadaşın çatışması devam ettiği için Hıçkıdık onlara ceza verdi. Birbirlerinin ejderhalarını birer günlüğüne kullanmaları gerekti. Onlar bunu ceza sanarken ceza başladıktan sonra deneyimleri sayesinde birbirlerinin ejderhalarını sevmeye başladılar. Ve bu durum ilerleyen sahnelerde onların daha iyi birer takım olmasını sağladı ve bölümün sonlarına doğru da zaten ikisi bu anlaşmazlıklardan kurtuldu ve akıllarını başlarına aldılar. Sonra da o ejderha kökü denilen şeyi alıp denizin ortasına attılar ve bu defterde böylelikle kapanmış oldu. Sezonun sıradaki on yedinci bölümünde Tacir Rüyan bizim köye geldi. Geyirik ve çocuklar ise ondan bazı şeyler aldı. Ama sonraki akşam işler karışmaya başladı. Çünkü bir akşamda köydeki herkesin metal eşyaları çalınmaya başladı. Hıçkıdık ise hemen bu işi araştırdı. Bunu kim yapmış olabilir dedi ve hırsızların onun evine girmesiyle birlikte bunu yapanları öğrendi. Meğerse boğucu duman nefesliler ejderhaları köye gelmişti ve yuvaları için köydeki tüm metalleri topluyorlardı. Her şeyi öğrendikten sonra babasına gitti. Olanları anlattı ve hep birlikte bu ejderhaların köye nasıl geldiğini düşünmeye başladılar.
Ama Hıçkıdık'ın bir fikri vardı. Onları buraya getiren Tacir Juan'dı. Sonrasında da zaten Tacir Juan'ı sorguladılar ve bizimkilere sattığı metalleri bu ejderhaların adasından aldığını anladılar. Yani ejderhalar bu eleman yüzünden adaya gelmişti. Ama sonuçta iş işten geçmişti ve bu yaratıkları Berk'ten yollamanın bir yolunu bulmaları gerekiyordu. Ama tabii belalar üst üste geliyordu. Bu işlerle uğraşırken bir de Hançur ve adamlarının köye doğru geldiğini gördüler. Zaten Hançur'u görmemizde de bu ejderhaları aslında köye yollayan kişinin bu arkadaş olduğunu anladık. Yani her şey Hançur ve adamlarının başının altından çıkmıştı. Hançur artık onların silahsız ve savunmasız olduğunu düşündüğü için atağa geçmişti. Ama Hıçkıdık'ın parlak zekası sayesinde Hançur'un planları suya düşecekti. Çünkü Hıçkıdık köydeki son metalleri topladı ve metallerin yardımıyla birlikte tüm o ejderhaları Hançur'un donanmasına çekti. Böylelikle hem ejderhalardan kurtulmuş hem de Hançur ve adamlarının içinden geçmiş oldular. Neyse, bir sonraki bölümde çocuklar neredeyse her bölümde olduğu gibi yine eğitimdeydiler. Ama Sülüklü'nün pervasız hareketleri yüzünden Astrid neredeyse hayatını kaybedecekti. Ama Hıçkıdık onu kurtarmayı başardı ve Sülüklü'ye fazlaca kızdı. Ama o hala küstah hareketlerine devam etti ve nihayetinde Hıçkıdık onu cezalandırarak Ejderha Akademisi'nden kısa süreliğine sürdü. Tabi bu durum herkesi şoke etti ama Sülüklü bunu hak etmişti. Ara sahnelerin birinde ise tekrardan o nalet Hançur'u gördük. Berke ve Hıçkıdık'a saldırmanın yeni planlarını kuruyordu. Sonraki sahnede ise bizim çocuklar akademide Sülüklü'ye olan şeylerin muhabbetini yapıyordu. Sülüklü ise bu sırada ejderhasıyla birlikte uçarken küstah küstah hala konuşmaya devam ediyordu ve bizi istemiyorlarsa kendi adama giderim dedi ve ejderhasıyla bir adaya indi. Ortama bakınırken parçalanmış bir kovulmuş teknesine rastladı. Tam ona bakmaya çalışırken ölüm çığlığı ortaya çıktı ve Sülüklü bayıldı. Bu ejderha tam onun hayatını alacakken bir anda kovulmuşların eski lideri Alvin ortaya çıktı ve onu kurtardı. Sülüklü ile birlikte onun ejderhasıyla Berk'e gitti ve olanları anlattı. Ama Alvin bir hain olduğu için reis hemen onu hapse attı ve yargılanmasını başlattı. Ama Alvin bu sefer değişmiş gibiydi. Sanki bizimkilere yardım etmek istiyor gibiydi. Zaten başka da çaresi yoktu. Çünkü tüm ordusunu kaybetmişti ve Berk'e kalmıştı. Sonraki sahnelerde ise Hançur ve adamları gece vakti bir şekilde gizli gizli Berk'e geldi ve bir ejderha kökünü Ejderha Akademisi'ne koydu ve böylelikle tüm ejderhaları çıldırttı. Tüm halk ayaklandı ve takım hemen olay mahalline gitti. Durumu düzeltmeye çalışırken Hançur ortaya çıktı ve bizimkilerle kapıştı. Bu sırada bizim çocuklardan biri Alvin'i de serbest bırakmıştı. Onun yardım edeceğini düşündüğü için ve öyle de oldu. Alvin bizimkilere yardım etti ama savaşın sonunda Hançur yenileceğini anlayınca bir kalleşlik yaptı ve Hıçkıdık'ın babasını bir şekilde rehin almayı başardı. Ardından da kovulmuşlar adasına gitti. Ya gecenin öfkesini bana getirirsin ya da babana elveda dersin dedi. Hıçkıdık'ın karşısında bu sefer harbiden kalleş bir eleman vardı ve bu yüzden Alvin'e ihtiyacı vardı. Çünkü kalleşliği ondan daha iyi bilen başka biri yoktu. Yani kalleşi halletmek için kalleşten yardım aldı ve bu yolda birlikte ilerlediler. Hıçkıdık bu durumları düzeltmek için çalışırken Balık Ayak ise adalarda devreye geziyordu. Ama bu sırada ölüm çığlığıyla karşılaştı ve arkasına bile bakmadan Berk'e doğru kaçtı. Hıçkıdık'a olan biten her şeyi anlattı. Hıçkıdık artık lanet olsun dedi. Tüm olaylar üst üste geliyor dedi ve kendi kendine çemkirdi. Sonra da arkadaşlarını bu ejderha ile ilgilenme görevini verdi ve kendi de Alvin'i alıp Kovulmuşlar adasına gitti. Bir süre bu arkadaşın yardımlarıyla harbiden iyi ilerlediler. Hatta bu yolda ölüm çığlığının annesi olan ejderhayı bile gördü.
Ve sonra da ölüm çığlığının neden bu kadar çok adayı telef ettiğini anladı. Bu ejderha sadece adalarda annesini arıyordu ve bu yüzden adaları telef ediyordu. Bunu öğrenince hemen bir mektup yazdı ve küçük bir ejderhayla bu bilgiyi arkadaşlarına yolladı. Ama sonra yakalandılar. Ama çok fazla uzun sürmedi. Çünkü Alvin ölüm fısıltıları ejderhalarıyla birlikte bir anda ortaya çıktı. Ortalığın içinden geçti. Bizimkileri de kurtardı. Ama savaş hala bitmiş değildi. Çatışmanın hala devam ettiği sırada takımın geri kalanı ise hıçkıdıktan bilgiyi aldıkları için ölüm çığlığını kovulmuşların adasına doğru çekmeye başladı. Onu annesiyle kavuşturmak ve sonsuza kadar ondan kurtulmak için. Tabii ölüm çığlığı adaya geldiğinde ortalık daha da karıştı. Ama bizimkiler iyi birer savaşçı oldukları için Hançur'u neticesinde tokatlamayı başardılar ve bu ejderhayı da anasıyla kavuşturdular ve ondan sonsuza kadar kurtuldular. Ve köyün reisiyle Alvin de tokalaşaraktan bu düşmanlığı bitirdiler herhalde. Bu büyük başarının sonucunda da Ejderhalar Berk'in Binicilerinin son sezonu olan ikinci sezonunda son bulmuş oldu. Neyse, bir serinin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hızlı özet serisi için istediğiniz çizgi dizileri yorumlara yazın. Ve videoyu bitirmeden önce sizden tek ricam sadece iki saniyenizi ayırıp videoya like atmanız. Ve eğer kanala abone değilseniz abone olmanız ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretinden bildirimleri açmanız. Çok bir zamanınızı almayacaktır. Şimdiden teşekkür ederim. Artık lafı daha fazla uzatmadan bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.